Herkese merhaba arkadaşlar, TeknoVoice kanalına hoş geldiniz. Evet, yine bir telefonla sizlerin karşısındayım. Bugünkü telefonum Samsung Galaxy A elli altı. İncelemeye geçmeden önce bu telefon hakkında kısa bir başlangıç yapmak isterim. Bu telefonun şu anki piyasa fiyatı yaklaşık yirmi iki bin lira. İlk çıktığı dönem yirmi dört bin yirmi beş bin bandında dolaşan bu cihaz şu anda yirmi iki bin bandında ve Samsung'un A serisinin en yüksek modeli. Baktığımızda kasa anlamında S yirmi beşi andırıyor. Kamera tarafında ise kameraları birleştiren bir lens aparatı diyebiliriz. Kameralar tek bir parça halinde görünüyor. A serisinin yeni modellerinin kamera dizilimi bu şekilde hepsi. A yirmi altı, A otuz altı, A elli altı serisiyle başlayan bu kamera dizilimi A sıfır yedi ve A on yedi ile de devam ediyor. Aynı kasa, aynı kamera dizilimi, birkaç özellik farklarıyla Samsung'un A serisi bu şekilde karşımıza çıktı bu sene. Samsung'un orta üst seviye olan bu cihazı rakiplerini gerçekten çok zorlayacak cinste bir cihaz. Çünkü işlemci bakımından, kasa bakımından ve kamera özellikleri tarafında rakipleriyle kıyasıya rekabet edebilecek bir cihaz. Fiyat olarak da baktığımızda Samsung'un pek alışık olmadığımız bir fiyatlandırmasıyla geliyor karşımıza bu cihaz. Çünkü biliyoruz ki aynı özelliklere sahip cihazlarda Samsung'un fiyatı her zaman için daha üstte oluyordu. Ama şu anda Samsung kendi işlemcisini bu cihazda kullandığı için diğer temel donanım tarafında ise rakipleriyle kıyasıya mücadele edebilecek bir fiyatla geldi. Samsung'un S serisine yakın ama A serisinden de çok uzakta olan bir cihaz diyebilirim. O zaman lafı daha fazla uzatmadan haydi cihazı inceleyelim. Evet arkadaşlar, telefon şu anda karşımızda. Gördüğünüz gibi cihazın rengi beyazımsı bir renk ve bu cihazın rengini Samsung gri adını vermiş. Yani aslında beyaz da diyebiliriz. Cihazın sol tarafında herhangi bir şey yok. Burada tuş vesaire bulunmamakta ve gümüş rengi bir düz bir kasa. Alt kısmında ise sim kart yuvamız, yan tarafında mikrofon, Type-C girişimiz ve hoparlörümüz bulunuyor. Cihazın sağ tarafında ise güç tuşumuz ve ses tuşlarımız bulunuyor. Üst kısımda ise yine sensörlerin ve ahizenin bulunduğu yuvalar. Evet, dikkatinizi çekmiştir. Cihazın üst kısmında bir tane, sol kısmında iki tane, alt kısmında bir ve sağ kısımda yine iki tane bulunan anten bantları bulunuyor. Bunlar cihazın sinyalini aldığı bantlardır. Birçok cihazda artık bu şekilde kullanılıyor ve bu cihazda da beş tane bulunuyor. Bu bantların amacı metal olan kasanın sinyali engellemesini önleme. Yani normal şartlarda biliyorsunuz metal sinyali engelliyor. Telefonun şebeke konusunda sıkıntı yaşamasına sebep oluyor. Ama bu bantlar bunu önlüyor. Aynı zamanda sinyal performansını arttırdığı da söyleniyor. Gelelim telefonun arka ve ön yüzüne. Arka tarafında gördüğünüz gibi üç tane kameramız bulunuyor. Kameralar birleşik bir halde bulunuyor. Sağ tarafında ise flaşımız bulunuyor. Alt tarafta yine Samsung logosu. Cihazın ön tarafında ise yine kameramız, ekran içinde olan bir kamera, Always On Display diye Samsung bunu adlandırdı. Ekran demişken bu cihaz altı nokta yedi inçlik Super AMOLED bir ekrana sahip. Gördüğünüz gibi yandaki siyahlıklar inceltilmiş. yüzde seksen yedi nokta otuz dörtlük bir ekran gövde oranına sahip. bin seksene iki bin üç yüz kırk Full H D piksel ekran çözünürlüğüne sahip bu cihaz. Ekran dayanıklılığı olarak da Corning Gorilla Glass Victus Plus olarak karşımıza çıkıyor bu cihaz ve renk sayısı on altı milyon renk sayısı. Bu arada bu telefon tam ele avuca sığan bir telefon. Yani biz erkekler cepte taşıdığımızdan dolayı genelde orta boyutta telefonlar arıyoruz ve bu telefonun boyutu da tam bizlik diyebilirim. Telefonun boyutu yüz altmış iki milimetre, en tarafında yetmiş yedi buçuk milimetre, kalınlık tarafında ise yedi nokta dört milimetrelik bir kalınlığa sahip. Ağırlık tarafında ise yüz doksan sekiz gram bir ağırlığa sahip bu cihaz. Aynı zamanda cihazın siyah, pembe, gri ve yeşil renkleri çıktı. Elimizdeki cihazın gri olduğunu söylemiştik. Baktığımız zaman kullanılan malzeme arka taraf cam, sesten de duyuyorsunuz. Plastiğe benzer bir ses çıkıyor ama arka kapağımız cam. Cihazı alacak olanlar koruyucusuyla beraber kullanmasını öneririm. Gövdeye baktığımızda ise alüminyum bir gövdeye sahiptir. Zaten metalik renginden ve parlaklığından da anlayabilirsiniz. Plastik bir kasa değildir. Sağlam bir alüminyuma sahip. Cihazın sağlamlığından bahsetmişken suya ve toza karşı dayanıklı mı değil mi bunu da söyleyelim. Evet, bu cihaz suya ve toza karşı dayanıklı. Sertifika olarak da I P altmış yedi sertifikası, yani suya karşı I P X yedi, toza karşı ise I P altı X sertifikalarına sahip. Oyun oynayacaklar için ise jiroskop desteği sunuyor. Siz sormadan ben hemen söyleyeyim. Parmak izi ekranda bulunuyor. Ekran içi parmak izi var bu cihazda. Bildirim ışığı maalesef bulunmuyor. Bu cihazda çift hoparlör olduğunu söyleyelim. Stereo hoparlöre sahip bu cihaz. Gelelim temel donanıma. Evet, başlangıçta söylemiştik. Bu cihazda Samsung kendi işlemcisi olan Exynos işlemciyi kullanıyor. Samsung'un Exynos bin beş yüz seksen serisini kullanıyor. iki nokta dokuz gigahertz C P U frekansına sahip olan bu işlemci sekiz çekirdekle beraber bizlere geliyor. İşlemci mimarisi ise altmış dört bit. C P U üretim teknolojisinde dört nanometrelik bir büyüklüğe sahip olan bu işlemcide AnTuTu puanı dokuz yüz on bin beş yüz olarak verilmiş. iki yüz elli altı gigabayt hafıza, sekiz gigabayt RAM ile beraber gelen bu cihazın yüz yirmi sekiz gigabaytlık seçeneği de bulunuyor. Hafıza demişken cihaz iki yüz elli altı gigabaytlık bir cihaz ama yirmi beş nokta dört gigabaytlık bir alan telefonun mevcut uygulamalar için kullanılıyor. Yani sizlere yaklaşık iki yüz otuz gigabaytlık bir boş alan sunuyor. RAM tarafında ise sekiz gigabaytlık RAM olduğunu söylemiştik. Şunu da belirtmekte fayda var. Birçok Çinli markada RAM yükseltme, RAM arttırma gibi seçenekler duyuyorsunuz. Bunu aslında Samsung da yapıyor. Samsung'un son yıllarda çıkan birçok cihazında vardı. Hafıza yazan kısma sekiz gigabaytlık alan görüyorsunuz. Buna tıkladığımızda denetlemeden sonra öncelikle hızlandırma da yapabiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olalım. Alt tarafta RAM Plus diye bir şey görüyorsunuz. RAM Plus'a tıkladığınızda bakın RAM Plus'ımız açık. iki, dört, altı, sekiz seçenekleri var. Yani ben burada istediğim RAM seçeneğini seçip var olan sekiz gigabaytlık fiziki RAM üzerine sanal RAM bu şekilde ekleyebiliyorum. Burada da belirttiği gibi RAM Plus sanal hafıza sunmak için telefonunuzun depolama alanını kullanır. Yani hafızanızda, telefon hafızasında yeterli alan varsa bu kadarlık alanı hafızadan alır. Arka planda daha fazla uygulamanın açık kalması için daha fazla sanal hafıza seçin. Yani hızlandırmak için yapılan bir şey bu. RAM'in zaten amacı budur. Telefonunuzu daha çok hızlandırmak. Bu tabii ki her uygulamada geçerli değildir. Yani telefonu sekiz gigabayt var olan fiziki RAM kadar olmaz, onu söyleyelim. O yüzden isterseniz telefonunuzu açtığınızda bu alanı en başta yapın ve telefonunuzu daha hızlı kullanın. Benden size bir öneri. İsterseniz de kapatabiliyorsunuz. Evet, gelelim bizler için en önemli olan ikinci özelliğe, yani kameraya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu telefonda arkada üç, önde bir kamera var demiştim. Arka kameramızda ana kameramız elli megapiksellik bir ana kamera. Optik görüntü sabitleyici burada bulunuyor. Diyafram açıklığı bir nokta sekiz olan bu kamerada dört K çözünürlüğünde Ultra H D videolar çekebiliyorsunuz. otuz F P S değerinde oluyor. Bunu da belirtelim. Video tarafında dijital görüntü sabitleyici yani A C E bulunuyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yavaş çekim video kayıt içinde slow motion video çekebiliyorsunuz. İkinci kameramız on iki megapiksellik bir kamera, iki nokta iki diyafram açıklığına sahip. Bu kamerayla ise ekstra geniş açılı yani yüz yirmi üç dereceye sahip fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Üçüncü kameramız ise beş megapiksellik bir kamera, iki nokta dört diyafram açıklığına sahip. Bu kamerayla ise makro çekim yapmanıza yarayan bir lens bulunmakta. Ön kameramıza gelecek olursak bu kameramız on iki megapiksel. Bu kamerayla da dört K çözünürlüğünde Ultra H D videolar çekebiliyoruz. F P S değeri ise otuz F P S, diyafram açıklığı ise iki nokta iki F diyafram açıklığına sahip. Yine bu kamerayla portre modu, H D R, panorama gibi fotoğraflarda çekebiliyoruz. Kameramızda D X O Mark puanına gelecek olursak yüz on üç puan almış bu cihaz. İşletim sistemi tarafında bu cihazda Android'in on beş sürümü var. on altıya yükseltilebilir olduğunu söylüyor Samsung. Arayüz tarafında ise Samsung'un One U I serisinde yedi nokta sıfırla geliyor. Zaten biliyorsunuz ki bunlar da günümüzdeki son sürümler. Bağlantı kısmına gelecek olursak Wi-Fi altı bulunuyor. Bluetooth tarafında beş nokta üç Bluetooth versiyonu kullanılıyor. Bu cihazda aynı zamanda N F C var. Zaten biliyorsunuz giriş seviyesi cihazlarda bile artık başladı. Evet arkadaşlar, siz sormadan ben söyleyeyim. Bu cihazda eSIM bulunuyor. Bakın burada eSIM ekleme seçeneği bulunuyor. Samsung Galaxy A elli altıda eSIM seçeneği var. Bunu da ayarlar kısmını açtığımızda tekrardan göstereyim. Bağlantılar dediğimiz SIM yöneticisi. Burada zaten hemen karşımıza eSIM ekle seçeneği çıkıyor. En uygun fiyatlı eSIM'li cihaz diyebilirim. Çünkü genelde diğer markalarda amiral gemisi cihazlarda eSIM seçeneği bulunuyor. Samsung orta seviye cihazında bile eSIM seçeneği bizlere sunmuş. Şimdi Samsung Galaxy A elli altının internet ayarları, kamera özellikleri gibi derinlemesine incelemelerini sonraki videolarda göreceksiniz. Ben bu videoda biraz üzerinden geçtim. Şimdi bu kadar özellik anlattık. Bu özellikleri hangi bataryayla destekleyeceğiz? Hangi bataryayla akşama kadar kullanacağız? Samsung bunu bize beş bin miliamperlik bir bataryayla sunuyor. Şarjımız Type-C dedik. Lityum liyon bataryaya sahip olan bu cihazda kırk beş watt hızlı şarjı destekleyen bir kablo bulunuyor. Onu destekleyen bir adaptör alırsanız o adaptörle cihazınızı kırk beş watt hızında şarj edebilirsiniz. Kablosuz şarjımız maalesef bulunmuyor. Yine pil tarafında güç tasarrufu, pil koruması gibi özellikler de bulunuyor. Pil bilgileri dediğimizde de yine Apple'dan alışık olduğumuz pil sağlığı kısmını buradan görüyorsunuz. Bakın kaç defa şarj ettiğiniz ve pilin sağlığını buradan pil bilgileri kısmından bakabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, inceleme videomuz bu kadardı. Umarım sizlere faydam dokunmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu benim için çok önemli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.